Kuzey Hamam'ın yanındaki çeşme yapısından açığa çıkarıldı. Yani basına başladığımız dönemden son döneme kadar kentteki değişim fotoğraflarla derledik. İsterseniz şöyle devam edelim. Evet Sayın Bakanım, şu anda çeşmemizden 10 tane heykel çıktı. Çeşmenin önünden at heykelimiz çıktı. Bu da çok özgün bir heykel ama belirli bölümleri eksikti. İşte sağ ayağı, sol ayağındaki kısımlar. Antalya Müzesi
Yazı olan tabelalar var ya, onların şeffafları.
Evet.
2013-2014 yıllarında özellikle Batı Caddesi'nde yapılan kazılarda çok önemli tarihi eserler ortaya çıktı. Antalya'nın sahip olduğu tarih potansiyelini, kültür potansiyelini bir adım ileri götüren eserler bunlar. Antalya'da tabii yabancı ziyaretçi sayısı açısından, turizm açısından Antalya çok önemli bir kent. Ama aslında kültürel açıdan, kültürel mirasa sahip olması bakımından da çok kıymetli bir kent. Ve her sene kültürel mirasının potansiyeli konusunda yeni aşamalar kaydediyoruz, yeni çalışmalar buluyoruz. Özellikle son 2 yıldır Perge Antik Kenti'nin Batı Caddesi'ndeki kazılara ciddi miktarda kaynak aktardık. Ciddi miktarda para aktardık. Ve bunlarla ilgili olarak pek çok çalışma yapıldı. Bu çalışmanın neticesinde burada gördüğünüz heykeller ortaya çıktı. Özellikle bu arkamızdaki İmparator Caracalla'nın heykeli, İmparatorun hemen hemen tek heykeli hüviyetinde. Bu eserlerin birçoğu sadece son 2 yıl içerisinde Batı Caddesi'nde yapılan kazılarla ortaya çıkmış durumda. Şimdi bizim Antalya ile ilgili düşündüğümüz diğer bir mesele, bu tarihi eserler, müzenin içerisindeki her bir eserin tek tek özellikle Batı tarihi açısından, Batı düşüncesi açısından da çok büyük bir önemi var. Batı'yı Doğu'ya ve Batı medeniyetini Anadolu coğrafyasına bağlayan özellikleri var. Bir kültürel köprü işlevi var. Bu çalışmalar bakımından da bunların tek tek tanıtılması, daha ileri bir noktada Doğu-Batı arasındaki ortak kültürel mirasın vurgulaması bakımından çok önemli. Şimdi etrafımızda görüyorsunuz IŞİD diye bir terör örgütü var. Bu terör örgütü insanlığın gördüğü en büyük belalardan bir tanesi.
Maalesef bu örgüt İslam'ın ve Müslümanların sembollerini kullanarak hem insanları katlediyor hem de tarihsel mirası yok ediyor. Bu tarihsel mirasın yok edilmesi karşısında ben defalarca çağrı yaptım. Özellikle UNESCO Direktörü Bokova ile New York'ta özel bir görüşme yaptım. Irak ve Suriye'deki tarihsel mirasın korunmasıyla ilgili. Bu tarihsel miras şu anda iki şekilde tahrip ediliyor. Bir tanesi bu IŞİD dediğimiz terör örgütü gibi barbarların eliyle katlediliyor bu tarihsel miras. Bir diğeri de maalesef Batı ülkelerinden gelen kaçakçılar bu eserleri çalıyorlar ve bu eserler yok oluyor. Muhtemelen biz bunların bir kısmını 100 sene sonra, 50 sene sonra bir takım Batı müzelerinde göreceğiz. Halbuki bu kendi coğrafyamızın ortak değeri, ortak eseri. Biz bunlar açısından önemsediğimiz bir şey de bu kadar çok kültürler arası savaşın, medeniyetler arası savaşın konuşulduğu bir dönemde bu eserlerin aslında Batı düşüncesini Anadolu'ya, Anadolu'yu Batı düşüncesine bağlayan köprüler olması bakımından da çok kıymetli olduğunu düşünüyoruz. Bundan sonrasında Antalya'nın turizminde, Antalya'nın tanıtılmasında bu eserlerin tek tek tanıtılmasına daha büyük bir önem vereceğiz. Bu müzenin genişletilmesiyle ilgili biliyorsunuz yan tarafta istediğimiz bir misafirhane var. Şimdi başkanla, Menderes Başkanımızla da bunu konuştuk, Sayın Valimizle de konuştuk. Onun buraya kazandırılması bakımından yeni bir girişimde bulunacağız. İnşallah önümüzdeki dönemde hem Perge'ye hem Antalya'daki diğer antik kentlere daha çok kaynak aktaracağız. Bu aktarılan kaynaklarla 2 sene içerisinde bu kadar eserin ortaya çıkarılmış olması Antalya'nın sahip olduğu potansiyeli gösteriyor. Bundan sonrasında inşallah yeni sürprizlerimiz olacak. Ama özellikle bu salonda çıkan eserlerin bazılarının başka bir benzeri yok. Özellikle imparatorla ilgili heykellerin başka bir şeyi yok, örneği yok. Bu bakımdan da çok kıymetli. Bunlar artık burada sergilenecek ama bundan sonrasında tanıtımına bunların özellikle hem dijital ortamda hem diğer ortamlarda özel bir önem verilecek. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.